Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi %94,8 abone olmayan kullanıcılar, %5,2 abone olan kullanıcılar. Abone olursanız sevinirim. Hadi şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar. Şimdi Brawl Stars'ta arkadaşlar şey geldi. Güncelleme gördüğünüz gibi. Brawl Stars'ı güncelleyeceğiz. Arkadaşlar. Buradan bastık. Güncelleniyor arkadaşlar. Orada Almanca, ben Türkçe yapamıyorum ama sıkıntı yok. Herhalde sizin için. Şu anda güncelleniyor. Hadi hızlı güncellen. Kesinlikle şeyler geldi arkadaşlar bence. Adı nedir? Bu arada boş ver onu. Ya, ölü kutular kesinlikle geldi arkadaşlar ama bu yeni şey, yeni öngörünüm çok güzel olmuş. Yani gördüğünüz şey işte. Çok güzel yapmışlar. Ve videoya başlamadan önce dediğim gibi like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hızlıca 50 abone olmayı düşünüyorum arkadaşlar ve açıyoruz. Ve görünüm çok değişik. Görünüm. Sunucuya bağlanılıyor. Hadi. İlerlemek için savaşçılarını 1000 kupanın üzerine çıkar. Oğlum çok zor. Yeniden başlamak. Bir dakika. Bekle. Aa, bekle bekle. O ne? Açılması 8 gün. Açılması 8 gün kalmış. Haberler. Tamamlayamamışız daha sanki. Gelen kutusu kostüm sprey hediyesi Perli Köşk 8 bit. Ne? Güzel. Kostüm profil simgesi hediye şövalyesi. Burada çok güzel şeyler gelmiş ama dükkan ve oğlum bu ne? Of, efsane. Bekle. Arkadaşlar ilk önce o rozetimizi aldım. Çok güzel rozet ve ölü kutuyu açıyoruz arkadaşlar. 3, 2, 1. Hayatımda ilk defa ölü kutu açtım. Haydi içinden inşallah güzel bir karakter çıkar. Çoğunlukla altın çıkıyor. Oyuncu simgesi ve altın. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Ve arkadaşlar like'ınızı atın. Abone olun.
Hayır ya. Güzel sprey çıktı ha. Ben beğendim spreyi. Ya ben şu ölü kutulardan mı istiyorum? Ben neyse sıkıntı yok. Bingo geliyor. Oğlum çok güzel şeyler gelmiş. Belki yeni karakterler. Juju ve şey. Juju ve neydi? Juju. Sadece Juju. Evet. Ben bu Juju'ya biriktireceğim. Leon almayacağım. Onun yerine Juju alacağım. Altınlar ne gerekiyor yani? Arkadaşlar böyle değişik bir şey var. Anlamadım hala. Sezon kupası kazanmak için savaşçılarını 1000 kupanın üzerine çıkarmalısın. Açılması için gereken. Wow. Tamam. Garantili ödüller. Tamam. Garanti kostüm. Tamam. Çıkma şansı. Of. Tamam. Diğer olası ödüller. Anlaşıldı. Karakter yok mu? Aa, karakter yok herhalde. Fast. Crow? Ne? Kenji? 45 kademe. Sonraki kupa kademesine ulaşmak için 900 kupa toplamalısın. Oğlum bu ne? Bekle. Frank 26 olmuş. Edgar 35 olmuş. Dynamike 32. Daryl 30. Rico 28. O ne oluyor? Şöyle 33 oğlum çok güzel olmuş. Ben Edgar'la oynayacağım. Edgar en kolay diye düşünüyorum. Görevlerimiz var. Umurumda bile değil. Aşamalı oynamayacağım. Melekler şeytanlar karşı. Melekler şeytanlara karşı. Çift oynayalım. Oğlum kolay mı kazanılıyor acaba? Çünkü ben bir yerde kolay kazanılıyor diye duymuştum. Hadi şu maçı yapalım. Hadi hadi. Şu 10 ölü kutuyu da alalım. Çok güzel olur o ölü kutu. Acaba ekstra fazla mı verecek? Çok güzel olurdu. Ama Kenji 45 oğlum. Kenji çok güzel olmuş.
Güzel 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 yendik. Hayır. Nasıl öldüm? Oğlum yapma ya. Beni bekleseydi ya keşke. Ya da sıkıntı yok. 2 1 0 geldim. Direkt üzerine atlayacağım. Atlamama da gerek kalmadı. O yüzden bunun killerini atlıyorum. Güzel. Bu değil, bu değil. Ama bir git. Bir git. Üzerine atlayacağım. Çok güzel bir şekilde hem de. Kalkanla atlayacağım. Bir sıkıntı çıkabilir çünkü. Hayır. Hadi. Yes. Son anda öldürdüm. Beyninizi yapın arkadaşlar. Beyni yapın. Oğlum bu ne? Ne oldu? 369 KB. What? Belki benim kafam şu an çok kötü bir karı. He yok yok tamam arkadaşlar. Yok. Sıkıntı yok, tamam. Arkadaşlar ben videoyu durduracağım burada. Bekleyeceğiz. Ben onu 700 yani Edgar'ı 700 kupa yapana kadar arkadaşlar. Şimdi hızlandırma başlasın. Evet arkadaşlar, şu anda bitirdik. Yani evet 700 kupa olduk. Şimdi enderimizi açacağız. Destansı gizemli ve aksesuar çıktı. Bir tane daha geliyor. Yani Ender derken arkadaşlar özür dilerim Ender dediğim için kafam karıştı bir anda. Dynamike. Ama ben bunu yapacağım. Şu anda evet 36 kademe olmuş. Güzel. 799'da bura. Arkadaşlar şu andaki için bence güzel. Sizinle beraber bir maç daha oynayalım, sonra da bitirelim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar tek hesaplaşmaya geçtim. Çünkü çift hesaplaşmada hiçbir şey yapamıyorduk. Yani takım arkadaşımız çok saçma şeyler yapıyordu, direkt ölüyordu. Yani ölüyordu. Search. Kaçma gel.
Güzel. Hadi. Ölecek, ölecek, ölecek. Biliyorum. Güzel vurdu. Gideceğim ben. Bununla savaşırsam o ulti atlarsam üzerine o da ultisi yapar beni öldürür ha. O yüzden gitmeyeceğim. Of, Frank 7 ya. Ben birinci ya da direkt dördüncü olmam zor. Güzel aldık bir tane. Oğlum Bibi 9. Gel bari. Gel hadi gel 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 gel. Stu'yu da öldürebilirim. Yani saldırabilirim. Hayır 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 hayır. Stu beni öldürecek oğlum, bu ne? Aksesuar yapmak zorunda kaldım yoksa ölüyordum. Oğlum o neydi ya? İki kişi aynı anda vurmayın. İki kişi aynı anda vurmayın. Şu bölgeye kaçtım. Stu'cum yapma ama. Gözünü seveyim. Vurma vurma. Bu arada dördüncü olduk. 5 kupa aldık. Tamam, dördüncü olmamız iyi oldu. Çünkü yıldız açacağız. Destansı da kaldı. Ve bu da Ender'de kaldı artık. <sighs> Evet. Arkadaşlar ben burada bitirmeyeceğim. Yani durduracağım. Şey olması bekleyeceğim. Böyle yani 10 ölü kutuyu almaya kadar bekleyeceğim. Yani tam bitirmeyeceğim ama arkadaşlar şey de aldık. Şu 1250 altınımızı alalım. Yani işte tam bitirmeyeceğim. O 10 ölü kutuya almadan bu videoda bitmeyecek. Ben çıkacağım. 10 ölü yani video burada durduracağım. 10 ölü kutuyu da öyle alacağım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar orada uzatma yapmadım. Yani hızlandırma yapmadım çünkü internete baktım çok şeydi. Çok donuyordu o yüzden. Birazdan belki ama belki gelirim, belki gelemem. Birazdan görüşürüz.
Evet arkadaşlar, şu anda arada 2 gün geçti ölü kutuların gelmesine. 2 gün sonra ölü kutular geldi ve ben o arada Edgar'ı 40 kademe yaptım gördüğünüz gibi ve dükkanda Juju'nun yanında 10 mega kutu ölü kutu duruyor. Önce günlük hediyemizi aldım arkadaşlar. Siz de orada beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. İzleyen herkes zaten dediğim gibi diğer devamında da dediğim gibi 50 abone olmaya çalışıyoruz. Ve herkes abone ve like attıysa ölü kutumuzu açalım. Haydi bismillah. 10 yazdı. Bu arada arkadaşlar çoğunlukla altın çıkıyor. Oğlum ilk kutuda Gale çıktı. Tam karakter. Oo, kaçık Colette. Of oğlum bu ne ürkütücü kuş. Oğlum bu ne? Oh my god. Direkt çıkmaz ama çok güzel şeyler çıktı ve bir tane daha geliyor mu? Evet şimdi gelmedi çünkü öbüründe iki tane aynı spreyden çıktı. Yok aynı değilmiş. Ve hadi efsanevi karakter geliyor mu? Hadi like atıp abone olduysanız efsane karakter gelmesi lazım. Bunda gelmediyse diğerinde gelecek. Bu üçüncü oldu. Hadi bismillahirrahmanirrahim. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Bu güzel rozetmiş maşallah. 2, 1, 0. Oğlum güzel şeyler çıktı maşallah maşallah. Ben beğendim. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Yanına dokundum. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Orada bir şey parıldadı mı? 100 kredi çıktı. Oğlum hadi efsanevi çıksın lütfen. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Hadi efsane gelir mi? El Primo'ya hayır. Vampirmo çıktı. Ve gene karakter. Oo, Baltık gene çıktı. Haydi maşallah. Efsanevi ne olur. Ne olursa efsanevi çıksın. Efsanevi. Hadi. Herkes efsanevi diye bağırıyor. Efsanevi karakter lütfen. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Hadi. 11 yazdı 1000 altın. Oo, bak maşallah maşallah. Bu güzel oldu ve evet tamam. Kokuşmuş Pam.
Ve evet. Bence maşallahımız var hala ve hadi hadi. Haydi bismillah. 3, 2, 1. Oğlum son olmasın lütfen. Oğlum ne olur son olmasın. Haydi galiba son 2 kaldı ya da 3 kaldı. İnşallah 3 kalmıştır. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Efsanevi bari bir tane efsanevi. Hadi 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 hadi. Efsanevi mi? Oo şey çıktı şey evet. Zombi rock. Tam daha zombi şeyler yok değil mi? Ha bitti bitti. Güzel bir yeni karakterimiz çıktı arkadaşlar. Gale. Gale çıktı evet. Hiper şarj basmayacağım. Yani diyorum. Haberlere geleceğim, bir şeye bakacağım arkadaşlar. Tamam. Bu bitti. Ve bir şey daha bakacağım. Ve Juju gelmiş. Juju burada. 690 kredimiz var. Bir maç oynayalım. Evet, çıkalım mı? Çık bir çık çık çık. Ya da sıkıntı yok. Çünkü tek hesaplaşma oynayacaktım. Eğer yenersek 10 kupa aldığımız için otomatikman yine böyle bir 10 kupa düşmüştü benim Edgar'ım. O yüzden. Arkadaşlar. Hadi ya. Hadi. Bunlar çok kötü. Neden bu ara kötü karakterler var? O botlar bunlar. Bildiğin bot bunlar oğlum. Neden böyleler? Sıkıntı yok. Güzel ama. Hadi pas ver. Pas ver. Hiç sıkıntı yok. Hiçbir şey olmadı. Hayır yapamadım. İstediğimi yapamadım ya. <clears throat> Neyse bir dahakine yaparım. Orada top bomboş kaldı. Bir hemen attım o topu. Oraya doğru. Güzel bir şut çekemedim. Wow. Şey yapmış. Squeak. Adı nedir? Hiper charge. Hadi. Gol. Gol attı, maç bitti. Zeka. Zeka. Şimdi herkes ne kadar efsanevi çıkmıştır ya. Keşke bana da efsanevi çıksa. Efsanevi bir karakter ama. Böyle yapalım. Böyle. Böyle. Süper ender'e kaldı öyle.
Oo, hadi açalım. Hadi hadi. Star hediyesi Süper Ender'de kaldı yine ya. Oğlum Süper Ender'de kalmayacak ama. Efsanevi lazım bize. Bir dahaki sefere. Yani bir dahaki sefer yok. Ölü kutular bitti. Arkadaşlar ama çok güzel karakterler çıkmıştır yani. Ne kadar güzel karakterler. Ya keşke bana da güzel karakter çıksa ya. Şansım olmadı. Şöyle şuraya atalım. Aa, zıplayacaktım. Öleceğimi biliyordum. Keşke oradan uzaklaştırsaydım. Keşke adamın üzerine atmasaydım ya. Sıkıntı yok. Ve öldü. Güzel. Pas ver buraya. Oğlum öldüm ya. Alat ve gol. Güzel. Ama hala üzgünüm. Ama çok güzel şeyler çıktı ama yine de üzgünüm. Nedense. Çünkü efsanevi çıkmadı. Nedeni yok. Efsanevi çıkmadığı için. Öyle oldu. Bu arada arkadaşlar şimdi maçtan sonra rozetlerimi size halledeceğim. Yani maçı, evet, maçtan sonra rozetleri yine takacağım. Yani rozetleri falan filan işte. Kalkan yap, kalkan yap. Hayır, atlayamadım ya. Çek oğlum birisini kendine. Bari emzi çekseydin kendine ya. Hadi hadi hadi. Güzel bir şut olabilirdi orada. Gol olabilirdi ama yok, olamazdı. Hala kısa kalırdı. Azıcık daha öne gidebilseydim ya. Keşke. O gol mü attık? Gol attık bence. Gol mü? Hayır. Gol. Şimdi gol gördüm orada. Ucunda gördüm. Topu güzel attılar. Evet. Bura gitti. Yani bitirdik. Tamam. Evet. Evet, rozetleri takacaktık. Şöyle. Aa, ilk önce şey yapalım. Colette. Evet, bu takılı güzel. Gus'a takılı güzel. Barley'e El Primo'ya takılsın, evet. Brock takılmış. Colette yoktu. Kimde vardı başka? Dynamike değil de Rico muydu? Yok, Rico'ya takmam zaten. Da takabilirim de. Yok, burada yok. Gale yok. Gale'la yeni aldık daha oğlum. Oğlum ne, kimde vardı başka? Edgar'da yok. B'de yok. Bonnie'de yok. Oğlum Frank de vardı sanki. Oğlum kimde vardı başka?
Yeni çıkardığımız kostümler. Mortis de yok. Oğlum bir sürü kostüm çıkardık orada. Aa tamam, evet. Baltık gene. Clancy'ye yok. Gary. Piper olmaz da MZ M nasıl ya? P, B, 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 B. Ne vardı başka? Daha çok çıkardık biz. El Primo'yu demiştik. Tamam o zaman. 17.000. Wow. 17.000. Bu arada Bibi artık şunu şöyle yapalım. Güzel. Bibi artık 9 yaptık. Artık üstüne çıkabiliriz. Yani şeyin üstüne çıkabiliriz. Elmasın üstüne çıkabiliriz. Ben bir şey yükselteceğim. Birisini yükselteceğim. Piper'ı mı yükselteyim şuradan? Yok. Güzel birisini yükselteceğim. Yani aksesuar falan filan vereceğim arkadaşlar. Kime vereyim? Gale değil de ne alaka Gale? Rico'ya mı vereyim? Rico da iyi. Ama ben herhalde Rico'ya vermeyeceğim. Bakayım bir. Yok hayır. Dynamike'a vereyim. Yok, Dynamike fullenmiş. Daryl da hayır. Daryl da hayır. Wow, sonra Daryl'a şey geliyor işte. Adı nedir her neyse. Hiper şarj geliyor. Buralarda yok. Shelly'e ver. Yok, Shelly'e vermem ben ya. Kime vereyim? Kime paramı harcatayım? Crow harcatayım oğlum. Yavaşlatan toksin. Ne demiştim? Düşmanları 2 saniye yavaşlatır. Maç başına kullanma hakkı 3. Crow aldığı hasarı 3 saniyede %40 azaltan bir kalkan elde eder. Maç başına kullanma hakkı 3. Ben bunu açacağım. Bilmem, onu açasım geldi. Yıldız gücü vermeyeceğim. Şunu vereceğim tabii ki de. Bu ne ki üzerindeki bir tane alevli bir şey var ama neyse. Hiper şarj yapmak istiyorum ya. Edgar'a hiper şarj yapmak 183 elmas.
Çift mi? Evet. Bence arkadaşlar bu kadar yeterli. Evet, zaten açtım ölü kutuyu. Pek ben beğendim aslında da daha güzel efsanevi çıkabilirdi. Yani efsanevi çıkması çok yüksek dediler ama çıkmadı bana. Şansımız yokmuş diyelim. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İzleyen herkes beğenirse, kanala abone olursa çok sevinirim. Şimdilik benden bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.